Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Arkadaşlar yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Bazı arkadaşlarınız konu anlatımı istedikleri için ve de şöyle bir durum var. Her gün soru çözüp geçiyoruz. Fakat konuları anlamamız lazım. Bölüm bölüm en azından. Ben bu amaçla bu video serisini başlattım arkadaşlar. Her gün ya da iki güne bir konu anlatım videosu atacağım. Akşamlar atmaya çalışacağım. Şöyle söyleyeyim. Bu konu anlatım video serilerini baştan sona izlerseniz, mesela ilk yardım serisinden başladım. Ortalama 20 kadar video çekeceğim bu seriden. 20 tane videonun tamamını izlerseniz ilk yardım konusunda kesinlikle eksiğiniz kalmaz. Tüm soruları çözersiniz. Konu anlatımı yaparken aynı zamanda soru çözeceğiz. Konuyu anlatacağız. Konuyla ilgili çıkmış çıkabilecek soruları çözeceğiz, analiz edeceğiz. Dolayısıyla anlamama ihtimaliniz yok. Yani baştan sona videoyu dikkatle izlerseniz kesinlikle anlarsınız. Garanti veriyorum. Onun için videoyu baştan sona dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Bizi Instagram'dan takip edin. Bize kanalda abone olun arkadaşlar. Videolarda beğenirseniz sevinirim. Şimdi hızlı bir şekilde ilk konumuzdan başlayalım. İlk konumuz neymiş arkadaşlar? İlk yardımın tanımı ve amaçları. Hemen gidelim konu anlatımımıza. Arkadaşlar bu konuda ilk yardım herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin yardımı sağlanıncaya kadar, bakın burası önemli, hayatın kurtarılması ya da durumun kötüye gitmesini önlemek amacı ile olay yerinde tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç ve gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamalardır. Bakın en önemli ne? Hayatın kurtarılması ya da daha kötüye gitmesini engellemek. Olay yerinde olacak, araç gereç aramayacaksınız. O an elinizde ne varsa elinizdeki imkanlarla yapacaksınız. Bu ilk yardımdır. Arkadaşlar ilaçsızdır. Bakın bu ilk yardımlar ilaçsızdır. Onun için acil tedaviyle karıştırmayalım. Şimdi hızlı bir şekilde acil tedavi nedir ona geçelim. İkisini karşılaştırmanı anlatıyorum. Çünkü ikisi birbiriyle karışıyor. Sınavda da karıştıralım diye bize tuzak sorular soruyorlar. Acil tedavi nedir? Acil tedavi ünitelerinde hasta ya da yaralılara doktor ve sağlık personeli tarafından, en önemli noktası bu, uygulanan tıbbi müdahaledir. Acil tedavi kim tarafından uygulanıyormuş? Doktor ve sağlık personeli tarafından. Nerede? Hastanede ya da acil tedavi ünitesinde ya da ambulansın içerisinde. Yani profesyonel bir yer ve profesyonel bir ekip tarafından uygulanıyor acil tedavi. Peki ilk yardım neydi? Kaza anındaki ilk müdahaleydi. Herhangi bir profesyonellik gerekmiyor. Yani profesyonellik gerekmiyordan kastım şu. Malzeme manasında herhangi bir profesyonel malzeme aramıyorsunuz. İlaçsız bir şekilde olay yerindeki ilk müdahale. Şimdi ilk yardımla acil tedavi arasındaki fark nedir? Sınavda çıkıyor. Acil tedavi, bakın okuyorum buradan. Siz de bunların ekran fotoğrafını alın. Anlayamazsanız videoyu bir daha izleyin. Acil tedavi bir konuda ehliyetli kişilerce Gerekli donanımla yapılan müdahale olmasına karşın, bakın ehliyetli kişi acil tedavi. Kim ehliyetli kişi? Hop, doktor ve hemşire, yani sağlık personeli. Gerekli donanımlarla yapılan, donanım neydi? İşte hastanede yapılır ya da ambulansta yapılır. Müdahale olmasına karşın ilk yardım bu konuda eğitim almış herkesin. Bakın yine orada eğitim almış olacak. İlk yardım eğitimi önemli. Tabii ilk yardım eğitimi bulunan alanda hiç kimse tarafından alınmamışsa en azından bir bilen tarafından, tecrübeli kişi tarafından yapılabilir. Fakat ilk yardımda neymiş? İlk yardım bu konuda eğitim almış herkesin. Bakın herkesin. Olayın olduğu yerde bulabildiği malzemeleri kullanarak yapılan hayat kurtarıcı. Bakın donanımla, gerekli donanımla yapılan. Bulabildiği malzeme o an olay yerinde elinize ne geçerse. Fakat acil tedavide profesyonel malzemeler var. İlk yardımın öncelikli amaçları nelerdir? Bunu da soruyorlar arkadaşlar. Hayati tehlikenin ortadan kaldırılması. Yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesi, yani kişiyi öldürme, hayatın yaşamını sağlaması, yaşamın devamını sağlayalım ilk yardımın amacı. Durumun kötüleşmesini engellemek, iyileşmeyi kolaylaştırmak. Tedavi yok bakın arkadaşlar ilk yardımda. Hayati tehlikenin ortadan kaldırılması, yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesinin sağlanması, hastanın ya da yaralının durumunun kötüleşmesinin önlenmesi. Bir de iyileşmeyi kolaylaştırmak. Şimdi bu çok önemli. Bu sayfa çok önemli. Bununla ilgili ortalama şimdiye kadar 13-14 tane soru sormuşlar. Bu da demek oluyor ki her sınavda bir tane gelebilir bu konudan. Bir de şu var, ilk yardımcı. İlk yardımcı kimdir? İlk yardım tanımında belirtilen amaç doğrultusunda hasta ve yaralıya tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız uygulama yapan eğitim almış kişi. Bakın arkadaşlar, ilaç gördüğünüzde acil tedavi. Profesyonel ekip gördüğünüzde acil tedavi. Unutmayın. Şimdi ehliyet sınavında bu konuyla ilgili ne sormuşlar, ne sorabilirler? Bunları inceleyelim. Tek tek analitik ederek, kritik ederek, inceleyerek çözelim bu soruları. Yukarıdakilerden hangileri ilk yardımın öncelikli amaçlarındandır? Konu anlatımımızı yukarıda yaptık. Şimdi kazanın tedavi edilmesi var mı? Tedavi neydi? Acil ilk yardımın amacı değil. Bu olamaz. Hayati tehlikenin ortadan kaldırılması var mıydı? Vardı. Yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlaması, bu da ilk yardımın amaçlarından. Doğru cevabımız nedir? C seçeneği. Arkadaşlar tedavi etmek biliyorsunuz hastanenin Profesyonel ekibin işi. İlk yardımın amacı ya da işi değil. Cevabımız C seçeneği. Geçelim. Şöyle bir soru sormuşlar önceki yıllarda. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın öncelikli amaçlarından birisi değildir? Yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesinin sağlanması. Okey. İyileşmeyi kolaylaştırmak. Okey. Hastanın durumunun kötüleşmesine ilaçla. Hop, yakaladık bak burada. Hastanın yaralının durumunun kötüleşmesini önlemek. Bu da doğru. Bakın ilaçla müdahale kimde vardı? Acil tedavide ya da normal profesyonel tedavide. İlk yardımda ilaç olmaz. Burayı ilaç yazdığı için bu sorumuzun cevabı değildir. Aradığımız için de budur. Anlaşıldı sanırım. Geçelim sonraki sorumuza. Evet, bir benzer soru. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcının öncelikli amaçlarındandır? Trafikteki kaza sayısını azaltmak. İlk yardımcı ile alakası var mı? Hayır. Sağlık personelinin mesleki başarısını arttırmak. Hayır. İnsanları zararlı alışkanlıklardan uzaklaştırmak. Hayır. Yaşamsal fonksiyon. Arkadaşlar ilk yardımda yaşamsal fonksiyondur önemli olan. Doğru cevabımız D seçeneği bu sorumuzda da. Sonraki sorumuza geçelim. Yukarıdakilerden hangileri ilk yardımın amaçlarındandır? Yine ilk yardımın amacını sormuşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere amacını çok soruyorlar. Onun için önemli. 4 tane 5 tane amacı vardı. Yaşamı korumak okey. İyileşmeyi kolaylaştırmak okey. Durumun kötüye gitmesini önlemek okey. Doğru cevabımız nedir? B seçeneği. Bakın ne kadar kolay konu anlatımını iyi anlarsak. Geçelim sonraki sorumuza. Hayatın kurtarılması amacıyla olay yerindeki kazazedeye tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız uygulamaları yapan eğitim almış kişiye. Bakın eğitim almış kişi. Tıbbi araç gereç aranmıyor. İlaçsız. Cevabımız ne tabii ki? Bu kişiye ne denir? İlk yardımcı deniyordu. Geçelim sonraki sorumuza. Kaza anında yapılan ilk yardım uygulamaları ile ilgili olarak hangisi doğru değildir? Yanlış olana bakalım. Mevcut araç gereçleri yapılması doğru. Hayat kurtarıcı uygulamalar olması doğru. Olay yerinde bulunan kişiler tarafından yapılması doğru. Müdahale için doktor ya da sağlık personelinin beklenmesi yanlıştır. Arkadaşlar ilk yardımda beklenilmez. Kişinin yaşamını devam ettirmesi için elden gereken ne varsa yapılır. Geçelim sonraki sorumuza.
Ülkemizde ilk yardım gerektiren her durumda 112 acil servisinin aranması gerektiği ve bilgilerin doğru olarak verilmesi bir insanlık görevidir. Buna göre 112 acil yardım servisinin aranması sırasında dikkat edilecek hususlardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar bu doğrudur, doğru değildir. Burayı iyi anlayın. Bakın bu soruyu doğru yapmanızı ya da yanlış yanıltır sizi. Tuzak kurar bakanlık. Doğrudur, doğru olan arıyoruz. Olay yerinin tanımını yapmaktan kaçınmak olamaz. Kimin hangi numaradan aradığını bildirmekten kaçınmak olamaz. Bildireceğiz arkadaşlar. Olayın tanımını yapacağız. Sakin olmak ya da sakin olan kişinin aranmasını sağlamak. Evet. Doğru cevabımız bu. Sakin ve sakin kişi kimisi olay yerinde o arayacak 112'yi. Sonra ne yapacak? Olay belirtecek. Yaralı sayısını belirtecek. Kazanın yerini belirtecek. Ondan sonra genel olarak kaza hakkında bilgi verecek. Bir de kendisinin iletişim numarasını verecek ki ulaşım, iletişim hızlansın diye. Geçelim sonraki soruya. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardım uygulamalarında ilk yardımcının kendisi veya kazazede için alması gereken önlemlerden biri değildir? Evet, kendisi ve kazazede için alması gereken önlemler vardı. Kırıklara müdahale edilmesi yerinde. Evet. Kazazedenin korku ve endişelerini gidermesi. Evet. Kazazedeyi hareket ettirmeden müdahale yapılması. Evet. Kendisinden önce kazazedenin emniyetin sağlanması yanlış. Arkadaşlar önce kendi emniyetimizi sağlayıp sonra ilk yardım yapıyoruz. Öyle kendi emniyetimizi sağlamadan ilk yardım yaparsak kendi hayatımızı riske atarız. Başkasının hayatını kurtaralım derken. Sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonrası güvenli ortamın oluşturulması için yapılması gereken uygulamalardandır? Yardımı güçleştirecek meraklı kişilerin olay yerinden uzaklaştırılması. Evet arkadaşlar, bu doğru. Öbürlerini de okuyalım. Olay yerinden diğer araç sürücülerin tarafından engellenmesi. LPG ise vananın kapatılmaması. Yanlış, kapatacağız vanayı. Kazaya uğrayan aracın kontağını açık bırakmayacağız. Yangın çıkar. Doğru olan hangisi? A seçeneği. Meraklı kişiler olay yerinden uzaklaştırıyoruz. Ortamı sakinleştiriyoruz. Geçelim sonraki soruya. Bir trafik kazasında ilk yardım uygulamalarında ilk olarak nereden başlanmalıdır? Hastanede, olay yerinde, ambulans içinde, sağlık merkezinde. Doğru cevabımız ne? İlk yardım nerede başlar? Olayın olduğu yerde başlar arkadaşlar. Olayın ilk gerçekleştiği yerde. Zaten hastane, ambulans ya da sağlık merkezindeki acil tedavidir. Ona ilk yardım demiyorduk. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili konumuz bitti. Ortalama 13-14 tane soru gelmiş bu zamana kadar ehliyet sınavında bu konudan.
Lütfen anlayamadıysanız videoyu baştan sona tekrar izleyin. Böyle bir video serisi oluşturdum. 20 tane ilk yardımdan video çekeceğim. Sonra motor, sonra trafik, hepsini çözeceğiz. Lütfen videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz YouTube'un algoritması gereği en çok beğenilen video yukarı çıkıyor. Eğer videoyu beğendiyseniz gerçekten beğen tuşuna basın. Başkaları da faydalansın. Ne kadar çok beğeni olursa ilk sıralara çıkar. En azından bizim için de motivasyon olur. Arkadaşlar şimdi hemen ilk sayfaya getiriyorum. Burayı bu şekilde fotoğraflamanızı istiyorum. Bura ve ikinci sayfayı mutlaka fotoğraflayın. Fotoğraflarına da bakın. Arkadaşlar ilk yardımın tanımı ve amaçlarını bu videomuzda anlattık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sınava girecek arkadaşlara başarılar dilerim.